Günlerim hep aynı geçiyor. Sabah uyanıyorum ama aslında uyanmıyorum. İçimde hep bir ağırlık, hep bir boşluk var. Ekranın karşısında saatlerce oturuyorum. Ne çalışabiliyorum, ne de dinlenebiliyorum. Bir zamanlar bana keyif veren hiçbir şey artık aynı tadı vermiyor. Sanki renkler solmuş, dünya sessizleşmiş gibi. Bazen derdimi anlatmaya çalışıyorum. Anneme, babama, onların gözlerinde endişeyi görüyorum. Ama kelimeler yetmiyor. İçimde taşıdığım o karmaşayı tarif etmek imkansız. Ben iyiyim diyorum ama içimden hiç iyi değilim diye haykırıyorum. Yalnız hissediyorum. Çok yalnız. Ve bir akşam tesadüfen karşıma çıktı. Ekranda bir yazı belirdi. Bugünkü halin kaderin değil. Her an yeni bir başlangıç yapabilirsin. İçimde küçücük bir ışık yandı. Uzun zamandır hissetmediğim bir merak, bir umut kırıntısı. Acaba bana da olur mu? Gerçekten değişebilir miyim diye sordum kendime.
Rengarenk Yaşam Akademisi'ne hoş geldin.
Bir karar verdim. Ertesi gün o kapının önündeydim. İçim titriyordu, elim kapı kolundaydı. İçeri adım attığımda beni sıcacık bir ışık karşıladı. Sanki içimde yıllardır unuttuğum renkler bir anda canlandı. İşte burası farklı bir yer dedim. Burada yeniden başlayabilirim. Ve orada biri vardı. Yargısız, samimi, içten bir bakışla bana gülümsedi. Sadece o an bile içimde bir şeyleri değiştirdi. Hoş geldin dedi. O iki kelime beni öyle derinden sarstı ki ilk kez gerçekten görüldüğümü, ilk kez anlaşıldığımı hissettim. Yalnız olmadığımı fark ettim. Sonra çalışmalar başladı. Drama atölyelerinde, grup oyunlarında. İçimdeki sesi dinlemeyi öğrendim. Kimi zaman kahkahalara boğuldum. Kimi zaman gözyaşlarıma engel olamadım. Ama her defasında biraz daha hafifledim. Beni ben yapan parçaları yeniden keşfettim. İçimdeki renkleri tek tek buldum. Şimdi kendimi yeniden hissediyorum. Koşarken ciğerlerime dolan havayı, ayaklarımın ritmini, kalbimin atışını. Fırçayı elime aldığımda renklerin bana fısıldadığı umutları. Arkadaşlarımla kahve içerken gerçekten dinlendiğimi, gerçekten güldüğümü, yaşadığımı hatırlıyorum. Artık biliyorum, hayat daha fazlasını vaat ediyor. Yeter ki cesaret edip o ilk adımı at. Ben attım ve bugün buradayım. Renklerime yeniden kavuştum. Sen de kucak aç. Çünkü hayat senin düşündüğünden çok daha fazlasını saklıyor.